Bir varmış, bir yokmuş. Yeşil ormanların arasında neşeli bir tavşan ailesi yaşarmış. Bu ailenin en küçük üyesi, adı Miro olan meraklı ve cesur bir tavşancıkmış. Miro, her gün ormanda koşturur, kelebeklerin peşinden gider ve yeni şeyler keşfetmeye bayılırmış. Bir gün, Miro ormanın derinliklerinde gizemli bir patika fark etmiş. Annesi ona hep, çok uzağa gitme, kaybolabilirsin dermiş ama Miro'nun merakı onu durduramamış. Yavaşça patikaya girmiş ve yürümeye başlamış. Yürüdükçe patika daha da ilginçleşmiş. Çiçekler renk değiştiren ışıklar saçıyor, kuşlar hiç duymadığı melodilerle şarkı söylüyormuş. Bir süre sonra Miro, yaşlı bir kirpiyle karşılaşmış. Kirpi, "Merhaba küçük tavşan. Bu patikanın sonunda büyülü bir göl var. Ama oraya gitmek cesaret ister. Yol tehlikelerle dolu." Miro, "Ben cesurum. Gölü görmek istiyorum." Yolculuğu sırasında Miro, dev bir çalılıkla karşılaşmış. Çalılık geçit vermiyormuş ama Miro pes etmemiş. Küçük elleriyle dalları çekiştirerek bir yol açmış. Ardından bir derenin önüne gelmiş. Dere derin görünüyormuş ama Miro birkaç taş bulup onları suya yerleştirerek bir köprü yapmış. Sonunda Miro büyülü göle varmış. Gölün suyu kristal gibi parlıyormuş ve gökyüzündeki yıldızları yansıtır gibi ışıldıyormuş. Miro orada oturup etrafı hayranlıkla izlemiş. Ancak gölün başında şöyle düşünmüş: "Bu harika bir yer ama ailem de bunu görmeli." Miro hemen eve dönmüş ve ailesine gördüğü her şeyi anlatmış. Ertesi gün hepsi birlikte göle gitmişler ve bu büyülü yeri birlikte keşfetmişler. O günden sonra Miro'nun cesareti ailesi için bir örnek olmuş ve ormanda Miro'nun cesur macerası hep anlatılan bir hikaye olarak kalmış.